Sevgili takipçiler, merhaba. 20 Mart dikimli domatesimiz. Bu domatesimizi topladık. Bitti. Daha önceki videolarımızda görmüşsünüzdür. Ama biz bu yeri bozmadık. Fırsat olmadı. Gördüğünüz gibi ot içinde. Ot içinde sulanmadı da burası hiç. Zaten su yok. Ama size bir şey göstermek istedim. Domates tekrar yeşillenmeye başladı gördüğünüz gibi. Ve domatesin kökünün suyunun bulduğu yerlerde görüyor musunuz mu? Tekrardan domateslerimiz mevcut. Şöyle gene göstereyim. Bu da havaların güzel gitmesi, kırağı falan olmaması. Tabii kırağlar olunca hepsini yakacak geçecek. Bugün 10 Ekim günlerden kuru olan yerleri görüyorsunuz tabii. Ama kökün suya ulaştığı yerlerde tekrar domates çiçeklenip meyveye dönmüş. Ben de uzun zamandan beri dolaşmamıştım burasını. Bir dolaşayım dedim. Ne var ne yok. Ama tabii sulansaymış eğer kök tekrardan yeşillenecek. Tabii iş değil bu da. Yani biz bunları toplayacağımız falan yok. Yarın öbür gün traktörle bozacağız burasını. Hiçbir şey kalmayacak. Ama sizler bakımını iyi yaparsanız tekrardan gübrelemedir, sudur, işte ot temizliğidir. Domatesler tekrardan gördüğünüz gibi meyveye dönüyor. Ve gayet de bu zamanda lezzetli bir meyve olur yani. Biz sadece öyle bıraktık. Pamuğu dolaşmaya gelmiştim. Pamuğumuz da bu halde. İşte Allah izin verirse yağmurlar yağmadan pamuğumuzu toplayacağız. Toplayabilirsek tabii.
Toplarsak güzel olacak. Yağmur gelirse. Tabii yağmura da ihtiyaç var ama şu an için yağmur 2-3 gün daha gözükmüyor. 2-3 gün içinde toplayabilirsek pamuğumuzu. Bu da gördüğünüz beyaz altın. 455 cinsi mayın. Gayet güzel bir açımı var. Görüyorsunuz sizler de. Bembeyaz bir pamuk tarlası. İnşallah toplayabilirsek daha da güzel olacak. Nasipte neyse tabii onunla karşılaşacağız. Şu an görüntü itibariyle güzel. İşte dedim ya, tesadüfen domatesi dolaştık. Bunlarla karşılaştık. Daha önce de oluyordu bunlar da. Ama bu seneki kadar hiç domates üstünde görmedim. Daha önceki senelerde böyle bir domates yoktu üstlerinde. Ama bu sene görüyorsunuz hala çiçekler var. Ben domates yapacağım diye uğraşıyor. Demek hani sulayınca bakınca belki bir şeyler olacak. 3-5 yemeklik domates çıkar yani. Sizinle bu son videoyu paylaşmak istedim. Bu sene bu sezon bitmiştir. Pamuğumuzu da topladık mı sezonu bitireceğiz nasipse bir dahaki senelere. Görüşmek üzere.